Sarıana mahallesinde oturan seksen altı yaşındaki Hudiye Akkaya vefat etti. Akkaya'nın yaşlılığa bağlı rahatsızlığı sebebiyle vefat ettiği öğrenildi.
Muhterem müminler, Cenab-ı Hakk'ın ilahi emri.
Akkaya eski camide öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından ailesi ve yakınları tarafından son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Ruhi için El Fatiha.
Akkaya'nın tabutu yakınlarının omuzlarında cenaze aracına kadar taşınarak defnedilmek üzere Marmaris Şehir Mezarlığı'na götürüldü. Kanal kırk sekiz ailesi olarak merhuma rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.